Herkese merhaba, ben Luger. <laughs> Başlangıcı saymazsak. <laughs> Ya aynama çarptım şey yaparken. Ayarı bozuldu gene. 2 saat onu ayarlayacağım şimdi yol boyu. Ne diyorduk? Herkese merhaba diyorduk değil mi? <laughs> Bak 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 nasıl çıkıyorlar bak. Hangisine vurayım? Hangisine vurayım? Şuna vurayım mı? Şu kıza vurayım mı? Niye kızı seçtim acaba? İhtiyar vardı orada. Neydi o? Bir trailer. Yok, bir trailer. Hadi tramvay diyelim, daha basit olsun anlatayım. Bir tramvay, 5 kişi sağda, bir tane çocuk solda. Hangisine çarparsınız? Son 30 saniye. Ne teorisiydi o? Unuttum bak, şimdi hatırlayamıyorum. Neyse geçtim onu bunu. Yeniden diyelim o zaman. Çünkü <laughs> girişimi yapamadım. Herkese merhaba, ben Luger. <laughs> Efendim Amasya şeyimiz bitti, o bitti, şu bitti. Şimdi diğer yeni şeylere adım atmaya başlayacağım. Videoları şöyle bir gözden geçirdim. Onların montajlarını baştan yapmam gerekiyor tabii ki. O neydi şimdi? Hadi şuradan bir geçse şu. Hadi geçiyor sanki. Aha geçti sanki. Vallahi geçirdim. Şimdi öbür halkayı da bulup geçirebilirsem. <laughs> Eldiven ne olmuyor? Hissetmiyorum. Halkaları hissetmiyorum. Aha. Evet, halkanın birini bulduk ama ışık yandı. Neyse, bir sonraki ışıkta <laughs> halkadan geçirmeye çalışacak. <laughs> Buna sinir oldum. Bunun cırtı mı azaldı? Ne oldu? Efendim ne diyorduk? Onları bunları bitirdik. Videolara bakıyorum diyordum. Videolara güzel şeyler yapacağım. Ondan sonra <laughs> böyle İngilizce'li efendim alt yazılı alt yazılı yapacağım onları. Konuşulanlarda çok bir şey yok ama en azından durumu izah edebilmek adına öyle bir şey yapacağım. Efendim onun haricinde bugün çok güzel bir kahvaltıya katıldım. Efendim ayıp olur fotoğrafını koymayayım ama <laughs> kahvaltı esnasında daha enteresan bir şey çıktı ortaya. Efendime söyleyeyim 40 yıllık bir bebek. Bir oyuncak bebek. Efendim adı Elizabeth. Bunu böyle belki sinemasyon şeklinde yapabilirim. <laughs> Hadi bakayım vizörü kapatıp deneyeyim bakayım yapabileceğim mi? Becerebilirsem. <laughs>
Elizabeth the doll, the new animal this summer is just 40 years old and in the coffin, waiting to open him, is joy and worries.
Söyleyeyim. Böyle şey ses kayıt şeyi var. Böyle plastik plak diyelim biz ona. Hani böyle bayağı plastik ama hani plak gibi değil de böyle yani bayağı plastik. Ona ses kaydı yapılabiliyormuş. Onu çalıştırabilirsem eğer çok güzel ses kayıtları yapacağım. <laughs> Gecenin bir yarısı bir de zamanlayıcı kurabilirsem ona. Gecenin bir yarısı böyle anne falan diye. <laughs> Ya da böyle ne bileyim tuhaf sesler falan çıkaracak. Ya da güzel bir korku şeysi çıkartabiliriz oradan hani. Annabelle gibi bir şey yani. <laughs> Kararsız sürücü. Önce sinyal vereceksin. Ondan sonra işte ne bileyim güzel bir kahvaltı yaptık. Böyle manzaralı, işte yağmurlu mağmurlu. Şöyle de böyle de. Eğlenceliydi. Ondan sonra eve geldim, hani yapacak bir şey yok. Bir iki bir şeye bakındım ama yeni oyunlar falan indirdim. Daha doğrusu aldım, indirmeye koydum. Böyle diyeyim. Dedim ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Dedim en güzeli gideyim dedim yazlığa dedim minik bir ziyaret yapayım. Efendime söyleyeyim. Yani bir kontrol maksatlı. Hadi yandı ışık. Zorlamaya gerek yok. Derken trafik akmıyor. Çoktan gittiydim. <laughs> Motorum leş gibi, onu yıkayacağım. Efendime söyleyeyim. Yani dün yıkamayı planlıyordum. Dün de yağmur yağınca orada dedim yıkamaya gerek kalmadı. Bugün de yağmurluydu. Güzel güzel yağmur yağdı ama şimdi güneşti. Ha dönüşte ne olur bilemem. <laughs> Gene yağmur. Ben de bu şans varken yağar. Ben genelde arabayı yıkadığım zaman yağmur yağar çünkü. Motor yıkayınca da aynı şey olacağına eminim. <laughs> Ondan dolayı Yağmurdan yana bir sıkıntım yok ama maksat motor biraz daha temiz olsun. Şu an kirli. Ondan sonra yeni bir düğme siparişi verdim. Daha doğrusu siparişi vereceğiz. Onu bekliyorum. Sislerim için. Ondan sonra Allah işte kameraman gelsin gelmesin. Ben motorla ilgili şu yeni aksesuarları taktığım, hani gerçi artık zaman zaman fotoğraflarda, videolarda falan denk gelip görüyorsunuz ama hani böyle en azından tanıtım maksatlı gibi hani böyle bir video hazırlayayım diyorum. Ondan sonra oradan toz kaldıracaksın sen bana. Gelmiyorum oraya. Bu tarafa gitmeyi tercih ettim. Bir ara şeyde ortalamamı da düşürmem lazım. <laughs> Benzin pahalı. Gerçi daha gidecek bir yerim kalmadı yani. Ama ilginç tarafı şu. Muayeneden bu yana nasıl becerdim bilmiyorum. 2000 kilometre falan yapmışım yani. Hani o ne ara yaptım ben onu hiç haberim yok. Hiç farkında değilim. Ne ara o kadar yol kat ettiğimi. Şimdi bak şimdi. Acık sağa kaç da ben geçeyim daha. Kırayım bu aynanı. Bunu. Sağımda yer var. Bak şimdi sola dönecek bu. Orta şeritte ama. Bir akıllı o çünkü. Ben böyle ortalamamı düşüremem ama. <laughs> Oo, arabada ne içiyorsun abi sen? O nasıl bir duman? Aa ne güzel. Patlatayım mı bir tane balon? <laughs> Ha çıkacağım diyorsun yani. Yetmedi bir de orta şeride gireceğim diyorsun. Şunu sana ben aynen böyle çat diye kapatıp. Yok öyle agresif değilim canım, yapmam öyle şey. Vietnam flashback gibi tır geldi aklıma. <laughs> Böyle şılak. Şuraya da koyarlar diye. O kadar yol gittim yemedim, şimdi yemeyeyim yani. Gerek yok. Kırmızı da geçti. Plakası belliydi. İspiyon, ispiyon. <laughs> İspiyonlayayım mı? İspiyonlayayım mı? Ya keyfim yerinde. Akşam bir tane şarkı gönderdiler. Onu koyacağım. Ama nereden itibaren onu bilmiyorum.
Şarkıyı koyacağım ama nereden itibaren bilmiyorum. Saati çok geçirmeden minik ziyaretimi yapayım da. İşedin mi lan? Adam çalıların arasından çıktı çünkü. <laughs> Otostop çekmeye çalıların arasında durmazsın. Şart mıydı? Şart mıydı? Oraya girmen şart mıydı? O zaman hemen bas gidelim. Hadi bas gidelim. Bas bas. Bas bas hadi bas. Bas, ben de basacağım hadi. Ama radarı geçtikten sonra. <laughs> Tik tak tik tak tik tak tik tak tik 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 tik. Önce bir radara geçeyim. Varsa radar. Özür dileyeceğine başla diyor bana. Sana ne? Manyaklar beni bulmaya başladı. Hadi bakalım. Aman yol verelim, aman çekilelim. Yok. Parayı mama bırakmış mıydım ben?
Bir kadeh sessizlik doldurdum, daldım gittim. Güz geçti, bahar geçti derken bir gün daha görsek. Dünya derdi sarmış dört yanımı, yaşamayı öğrenemedim hala. Şimdi hayat ister çiçek Çiçeklerle gelsin, isterse vursun geçsin. En bilindik yalanlarından bir yalan seçsin gelsin. Ben bu yolda tekrar yürümem. Artık buralardan geçemem.
Uhu, uçtum resmen.
Ben bu yaştan sonra ne kara kaşa göze, ne de selvi boya hiç gelemem.
Tekerler yerden kesildi, çok hoşuma gitti. <laughs>
Her kadehte bir yıldız tuttum, söndürdüm avuçlarımda.
İlginç.
Koşarak kaçtım güya çocukluğumdan, büyümeyi öğrenemedim hala. Şimdi hayat ister çiçeklerle gelsin, isterse vursun geçsin. Ah, en bilindik yalanlarından bir yalan seçsin gelsin. Ben bu yolda tekrar yürümem, yürümem. Artık buralardan geçemem, geçemem. Ben bu yaştan sonra ne kara kaşa göze, ne de selvi boya hiç gelemem. Oh! Şimdi hayat ister çiçeklerle gelsin, isterse vursun geçsin. En bilindik yalanlarından bir yalan seçsin gelsin. Ben bu yolda tekrar yürümem, yürümem. Artık buralardan geçemem, geçemem. Ben bu yaştan sonra ne kara kaşa göze, ne de selvi boya hiç gelemem. Ben bu yolda tekrar yürümem. Artık buralardan geçemem. Ben bu yaştan sonra ne kara kaşa göze, söverim gelmişine geçmişine. Söverim gelmişine geçmişine. Söverim gelmişine geçmişine.
Minik ziyaretimizi gerçekleştirdim. Dediğim gibi o bende vicdan oldu. Ama kendilerini göremedim. Fakat her şey yolunda gözüküyor. Takviyeleri falan hallettim. Herhangi bir ıslaklık bilmem nelik yok. Yaptığım yağmur çalışması başarılı. Bugün çalışma yapanları gördüm. Sınav tarihleri yaklaştı. Efendime söyleyeyim. Herkese başarılar. <laughs> Yani kahvaltıdan sonra aslında evde takılacaktım ama duramadım gene. Her gün <laughs> bahane oluyor işte gezmeye. İşte motorla gezmiyorsun bak motor yatıyor diyorlardı al. <laughs> Nasıl becerdim bilmiyorum. Hani muayeneden bu yana 2000 kilometreyi aşmışım. Yo, bunu ben de yapabilirim ha. Ha, onu yapamam. Ne olur ki gidip duruyor bunlar. Ha, video olsun diye takip ettim ha. Tanıyorum ben seni bir yerden. Masadan kalkacaklar var dedi ama çok kalabalık. Ben o kadar kalabalığın içinde oturmayı sevmiyorum. Diğer taraflara geçesim de işim gelmedi iç taraflara. Yani orada gene masalar var ama onlara geçesim de işime gelmedi. Açılmış mı bura? Sensin çık.
Kumda gider mi la bu? Tekerlerim kurtarır mı onu? Benzini bitti diyor. <laughs> Alkış diyor, sonunda geldiniz diyor. Niye bekliyorsun diyor, benzini bitti diyor. <laughs> Yalandan yere sahilde geziyorum. Bilmiyorum yayınlar mıyım buralara, yayınlamaz mıyım? Belki buraya koyarım müziği. Hiçbir fikrim yok. Oo, burada müzik var. Ne lan turist kafilesi gibi. Biri video çekiyor ama olmaz. Aradan girdim. Yüzüm yayınlama sakın. Herkese yeniden merhaba, ben Luger. Efendim gene <laughs> geceyi bulduk. Efendim bugün gelirken anlattım gerçi ama hani bilmiyorum, belki oraya müzik koyarım, belki şu anki şeye müzik koyarım, bilmiyorum. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum açıkçası. Belki de buraları hep keseceğim. <laughs> Onun haricinde oyalanmak için biraz daha motorumu yıkadım. Motorumu yıkadım. Yoldan geldim. Çamurluydu, pisti, leşti. Böyle özene bezene özene bezene. Efendime söyleyeyim. Sonra voleybola çağırdılar. Ama bir erkeğin, efendime söyleyeyim, aracını yıkamasına <laughs> hiçbir şey engel olamaz. O böyle tamamen silinip milinip böyle pırıl pırıl tamam mükemmel oldu diyene kadar şey sayılmaz. Oldu sayılmaz. Kimse arasına giremez. Benim için sadece bir kişi araya girebilirdi. Voleybola gittim. <laughs> 2-0 yeniliyorlarmış ben gittiğimde. Hani 2-0 iken girebildim oyuna. Servislerle falandı filandı derken beraberliğe getirdim 2-0. Ben 2-2'ye yaptık. 2-2 olunca bir gaza geldi karşı taraf. Dondurmasına dediler. Dedim yapmayın. O zaman dedim eşitlik olsun dedim. Ben dedim servisten çıkayım. Ondan sonra servisten ayrıldım.
Ama yine kazandık. Dondurmalarımızı yedik. <laughs> Aa bir arkadaşım gelecekmiş. Bayram vesilesi muhabbetiyle. Böyle bir olayın içinde ben yoktum aslında. İki kişi konuşuyorlardı. Ben böyle biraz üçüncü olarak bir aracı aracılığıyla aslında diyaloğa katılmış bulundum. Yani böyle dedi falan dedi. Ben de böyle dedim o zaman dedim. Ama hani aslında o kişiyle ben konuşmuyorum. Ben <laughs> aracı gibi oldu öbür arkadaş. Ondan sonra dedi ya Ordu'ya işte geçen de geldin dedi, bak dedi işte dedi görüşemedik falan. Mangala çağırıyor Ordu'ya. İşte o zaman onu da al gel dedi. Dedim o motora binebilir mi ki? Bineceğini zannetmiyorum dedim. Hani korkar. Ondan sonra araba bul dedi. O da o demiş. O araba bulur demiş. Ben emanet şey sevmiyorum. Geçenlerde işte biraz yani emanet sevmiyorum yani olay o. Buldum yani 3-5 şeyden sonra buldum. Hani hiçbir şey olmazsa başka bir şey yapar gene bulurdum. Hiçbir şey olmazsa kiralardım. O ayrı bir şey. De işte. Neyse sonrasında dedik hani bir şekilde hallederiz. Sonra dediler sizin yanınıza gideriz. Pizza yaparsın bize dediler. Dedim yaparız da. Burada dedim olay dedim hani o değil. Ben dedim hazır asker. Bana bir gün öncesinden söyleseniz yetiyor. Fakat gel gelelim. Gelecek olan arkadaşın, hani oradaki değil de gelecek olan arkadaşın o zaman şeyini ayarlayabileceğini ya da ayarlayabileceğine pek umudum yok açıkçası. Yani ayarlarsa dediğim gibi ben hazır asker. Bana hedef verin, tarih saat verin, bir gün öncesinden verin ya da plana beni dahil edin. Yani ben bileyim kafanızda düşündüklerinizi. Ondan sonra böyle yani kafanızda kurup kendi kendinize şey yapıp da ondan sonra 2 saat 3 saat kala söyleyince işte işler karışıyor, zor oluyor. Yani imkansız diye bir şey yok. Olur. Ama daha kolay olması varken daha zoru niye olsun? Daha kolay olabilmesi varken daha zoru niye olsun? Neyse işte hani en nihayetinde güzel bir gün geçirdik. Benzini gene yiyorum. <laughs> Neyse zaten stok mutok bilmem ne artık oralarla uğraşmıyorum. Boşa para gitmesin. Aha, kendi kendime istop ettirdim motoru.
Elim şeye değdi. <laughs> Bir an dedim ne oldu lan? Bunda dedim şey yoktu. <laughs> Eco mod yoktu. Işıkta beklerken istop etmemesi lazımdı. <laughs> Vallahi bol bol konuştum. Konuştuğuma göre herhalde buralara yayınlayacağım ben galiba. Da şarkıyı nereye koyarım onu bilmiyorum. Çünkü şey verdim, o şarkıyı koyacağım diye söz verdim. Bu şarkı dediler, senlik dediler. Ha, radar tabelası vardı orada. <laughs> Radar mı varmış orada? Olabilir miymiş? Sabahın 4.30'undan varsa şimdi de olabilir. Bir de bugün pazar değil mi? Millet evine dönüyor hesabı. Dönenleri bir öpelim şeklinde olabilir. Öpülmek istemiyorum. Öpüşmeyi sevmiyorum. <laughs> Zaten ben bir benzin kolluyum değil mi? Ortalamam 4.1 yani. Onu şey yapayım artık. Yine düşüreyim. Düşüreyim derken böyle bir şey yapmış olmam. O ne la? Cenaze arabası gibi. Önü başka, arkası başka bunun da. Direkt şey ya, Amerikan filmdeki cenaze arabası tarzında geldi bana. Baksana şekline. Arkası kutu. İşte voleybol güzeldi. <laughs> Bir ara dikkatim dağıldı ama onu da benden başka kimse anlamadı niye dağıldığını dikkatim. Hayaller. Hayal kurmak bana göre değil. Benim işim değil.
Luger.